Biz müdahale edince Irak'ın egemenlik hakları denilerek sahadan çıkarılmak sırf Türkiye'yi güç duruma düşürmek için Musul operasyonunu başlattılar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fırat Kalkanı Harekatı'nın söz konusu bölgeler terörden temizlenene kadar süreceğini açıkladı.
Sonra yavaşlattılar. Rakka operasyonunu ertelediler. Niye erteliyorsunuz? DAEŞ orada. Hani DAEŞ sizler için mücadele edilecek bir unsurdu. Niye mücadele etmiyorsunuz? Halbuki plan tüm bu operasyonların birlikte yürütülmesiydi. Baktılar ki Türkiye sonuç almaya yaklaştı, hemen planları değiştirdiler. Bizim için artık ok yaydan çıkmıştır. El-Bab'ı da, Münbiç'i de, diğer bölgeleri de terör örgütlerinden temizlenmeden durmayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanlıurfa'da toplu açılış töreninde konuştu.
Tek
İzmir'deki terör saldırısına değinen Erdoğan, alınan güvenlik önlemleri sayesinde teröristlerin hedeflerine ulaşamadığını söyledi.
tek bayrak, tek vatan, etkisiz hale getirilen teröristlerle birlikte ele geçirilen silahlar, bombalar, roketler ve mühimmat teröristlerin oraya çok büyük bir katliam için geldiğini gösteriyor. Emniyet teşkilatımızın aldığı sıkı güvenlik önlemleri sayesinde teröristler hedeflerine ulaşamadan kontrol noktasında durdurulmuş ve büyük bir felaketin önüne geçilmiştir. Maalesef Türkiye'nin üzerine salınan gözünü kan bürümüş katil sürüleri aleni bir işbirliği halinde saldırılarına devam ediyorlar.
Cumhurbaşkanı, parlamentodan geçmesi halinde idam cezasını onaylayacağını da yineledi.